Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızda bulunuyorum. Sizler için yepyeni Yalı Çapkını dizisinin Ferit ve Seyran ikilisinin özel sahnelerinden, aşk dolu paylaşımlarından, eğlenceli karelerinden hazırlayıp kanalımda sunuyorum. Sizler de yaptığım paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Kanalıma abone olup diğer videolarımı da beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize teşekkürler. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.